Önce yapışmaz bir tavamı ısıtıyorum. Evet, ıspanağı yemek olarak çok seviyoruz. Ama salata olarak da tüketmeye yeni yeni başladık. Dolayısıyla bu da ıspanağı salata olarak tüketmenin çok keyifli yollarından biri. Tırnak pide, ben hem lezzetini hem görüntüsünü çok seviyorum. Ve bu tarife de çok yakıştırıyorum. Biraz tereyağında pidelerimizi pişirelim. Altı kısıkta içerisine biraz, biraz daha badem ekliyoruz. Hızlıca bir turşu kuracağız. Mor soğanı ıspanağa ben gerçekten çok yakıştırıyorum. Piyazlık şekilde ince ince soğanımı doğruyorum. Ara ara tavamızı sallamayı unutmayalım. Diğer yandan sirkemizi ekliyoruz. Ve benim için gerçekten tarifi farklı kılan konu incirin de soğanla beraber turşu haline gelmesi. Kuru incir hem besleyici hem de çok lezzetli biliyorsunuz. Ama soğanla beraber sirkede bekletip salataya koyduğunuzda gerçekten misafirlerinizi şaşırtacaksınız. İki tanesi kalsın. Biraz sotelerken ekmeklerimizin üzerine sumak ekliyorum. Sumak gerçekten şahane bir baharat. Bu aşamada elinizle bastırarak tüm sirkenin hem incire hem de soğana geçebilmesi için karıştırın lütfen. Bu karışımı önceden hazırlayabilirsiniz ve buzdolabında bir iki saat kadar da bekletebilirsiniz. Ekmeklerim neredeyse hazır. Bademler de şahane renklerini aldılar. Artık altını kapatabilirim.
Diğer yandan yine benim ıspanağa çok yakıştırdığım bebek turplarım var. Onları da ince ince doğruyorum. Hem görsel olarak hem de lezzet olarak bu salataya çok yakışıyor. Turbu olabildiğince ince doğrarsanız çok daha fazla lezzet alırsınız. Kenarda bekletiyoruz. Artık ufak ufak salatamızı tamamlayabiliriz. Önceden yıkadığımız bebek ıspanaklarımız var. Siz bunu ıspanak kökleriyle de yapabilirsiniz tabii ki. İçerisine biraz zeytinyağı ekliyorum. Çok fazla değil. Turpların bir kısmını ekliyorum. Zaten soğanımı ve incirimi sirkede beklettiğim için üzerine biraz limon suyu serpeceğim. Çok fazla değil. Çok az tuz. Ben bu salatayı peynirle tamamladığım için çok fazla tuz koymuyorum bu aşamada. Şimdi gördüğünüz gibi sirke soğanın şahane renginin vermesine neden oldu. İçerisine çok fazla suyunu almadan soğanımı ve kuru incirimi ekliyorum. Kuru inciri gerçekten sirkeyle bir deneyin. Biraz artık bu aşamadan sonra elle karıştırıyorum. Çok fazla sıkarak değil, Olabildiğince aşağıdan yukarı doğru karıştırıyorum. Şimdi kızaran ekmeklerimden ve bademlerimden de içerisine ekleyebilirim. Gerçekten tereyağı ve bademin kokusu inanılmaz güzel. Artık tabaklamaya başlayabiliriz. Şöyle şahane bir salata kasem var. Önce altına yeşilliklerimi ekliyorum. Ispanağı sıcak olarak tüketemeyen dostlarımız için şahane bir tarif bu bence. Şimdi üzerine önce sosa bulamadığım sade turplarımı ekliyorum. Daha sonra bu sefer kuru incirimi tam ortadan ikiye doğru keseceğim. Onun o şahane görüntüsünün de ortaya çıkmasını istiyorum çünkü. İnciri de ekliyorum. Çok az sumak serpeceğim. Üzerine peynirimizi rendeleyebiliriz. Lütfen tuzlu ve sert peynirler kullanmaya çalışın. Trakya eski kaşar olabilir, parmesan olabilir, mihaliç peyniri olabilir. Vegan dostlarımız peynir rendelemeden de afiyetle tüketebilirler.